Dert, gam, kasevet, sıkıntıları böyle görün bakın. Bir şey başınıza geldiyse Cenab-ı Hak senin günahına kefaret olarak onu verdi ve seni bir daha onunla yargılamayacak mahşerde. Bu mümin için büyük müjde. Yani bir hastalık, hani diyor ya hastalıktan ölen şehittir. Hani hastalıkları da söylüyor. Karın ağrısından ölen şehittir, baş ağrısından ölen şehittir, sıtmadan ölen humma yani şehittir. Söylüyor ya, göçük altında kalan şehittir. Bakın bunlar göçük altında kaldı değil mi şimdi? İman ehli ise o kimse şehit. Hükmen şehit. Göçük altında kaldı. İman ehli şehit. Hadise sabit. Şek şüphe yok üzerinde. Bir kimse böyle şehit olaraktan öldüğünü görse, cennetteki makamını görse hiç üzülmez. İman ehli olan, iman ehli olan yakınlarının cennetteki makamlarını görse insanlar üzülmezler. Hatta oradan göçükten kurtuldularsa şöyle diyebilir: ya büyük kurtuluşmuş, şehit olarak vefat etti deyip kendi kendine hayıflanabilir. Göçük altında kalma, kalmadığına. Bakın hayıflanır. Ahireti bilmiyor çünkü insanlar. Cenneti de bilmiyor. Cenneti de görmedi. Rüyasında bile görse o oraya gitmek için can atar. Hesabı kitabın ne kadar zor olduğunu yaşasa rüyasında veya halinde, deseler ki göçük altında kalacaksın, cennete gideceksin, gözünü kırpmadan gider. Ama bunlar seyir sülükte görünen yaşanan şeyler.